Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek arkadaşlar. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olur. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa, beni ilk kez gören arkadaşlarım varsa tabii ki onlar da abone olmayı unutmasınlar. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmasınlar. Şimdiden onlara da teşekkür ediyorum. Evet, günün olumlaması ile şöyle bir başlayalım. Saf ve arınmış olursan benzer enerjiler birbirini çektiği için sana da istediğin şeyler çekilir. İlahi olanla bağ kur, yansımalarını olayların içinde ve hayat akışında takip et. Gökte ne varsa yerde de o var, yerde ne oluyorsa her yere o yansır. Kaderine ve kısmetine ruhunu almaya açarak sen yardım edeceksin. Senden çıkan yine seni bulur, yansıttığını keşfet ve dönüşüme niyet et dedi. Olumlamanız bu şekilde geldi arkadaşlar. Evet, bu gece sizinle ilgili neler düşünmüş? Buna geçmeden önce ne yapalım? Bu kişinin genel enerjilerine bir bakalım arkadaşlar. Yani gün sonunda bu kişide neler kalmış? Gün sonunda kendini nasıl hissediyor? Gün sonunda kendini nasıl hissediyor aklınızdaki kişi? Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi gün sonunda bazı kayıplar yaşamış. Bunu düşünüyor. Özellikle aldatıldığını, yani inandığı ama onu yarı yolda bırakan insanlardan bahsediyor. Burada bir aldatmaca içinde kalmış gibi. Özellikle arkadaş çevresi tarafından, birlikte iş yaptığı kişiler tarafından ya da aile tarafından olabilir, iş çevresi olabilir ama ne olursa olsun bu kişi aldatıldığını, bu yüzden de bazı kayıplar verdiğini düşünüyor. Yani bazı arkadaşlarımla artık görüşmeyeceğim. İşte aile fertlerinden şunlara şunlara dargınım. Beni aldattılar, kandırdılar, bana yalan söylediler. O yüzden de daha bunlarla görüşmeyeceğim şeklinde düşünüyor ve bu durum tabii ki onda bir stres durumuna yol açmış arkadaşlar. Bunun dışında gün sonunda kişi aşkla ilgili bir başarı kazandığını söylüyor. Aşkı hak ettiğini düşünüyor. Ve belki de bu aşkın onun hayatına hızla akın ettiğini, kendini şu anda bu anlamda çok iyi hissettiğini söylüyor arkadaşlar. Ben diyor aşkı zaten hak ediyorum, zaten hak ediyordum. Şu anda da bu konuyla ilgili çok mutluyum. Ayaklarım yerden kesiliyor. Kendimi çok iyi hissediyorum diyor. Ve uzun süredir bir tıkanmış enerji içindeyken bu kişi hayatında önemli bir dönüm noktasıyla birlikte, ki bu burada bahsettiği aşk olabilir. Burada bahsettiği insanların gerçek yüzünü görmesi ve onları hayatından çıkarması olabilir. Ya da iş ve kariyer konusuyla ilgili bir yeni dönemin başlangıcı olabilir. Bu tıkanmış enerjiyi aşmama vesile oldu. Bu dönüm noktası benim için çok iyi oldu. Pek çok konuda aydınlandım ve artık bir şeyleri salmayı öğrendim diyor arkadaşlar. Yani bu kişi bir şeyleri kafaya takarak, dert ederek bir yere varmayacağını anlamış. Artık bir salma noktasında, artık umursamıyorum, önemsemiyorum. Kaldı ki hayatımda önemli bir dönüm noktasındayım diyor. Ya da bu yaşadığı olaylar onun bir dönüm noktasına doğru ilerlemesine sebep olmuş olabilir tabii ki. Ve anlık enerjilerde bu kişi biraz içe dönmüş, biraz içindeki potansiyeli keşfetmeye çalışıyor, andaki güce odaklanmış. Anlık enerjilerde birilerinden yardım alıyor olabilir, birilerine akıl danışıyor olabilir, psikolojik bir yardım alıyor olabilir arkadaşlar. Kendi kendine halledememiş çünkü bir şeyleri. Ve diyor ki şu an yapmam gereken yardımları almak, içimdeki gücü açığa çıkarmak, ne olursa olsun kaldığım yerden devam etmek. Çünkü önemli dönüm noktalarındayım, güçlenmem gerekiyor. Ve en önemlisi de ileri geri hareket ettiğim durumlarla ilgili ya da niyetlerle ilgili cesarete gelmeliyim diyor. Şimdi kişi belli ki pek çok konuda net olmamış. Bir ileri iki geri, bir ileri iki geri adımlarla ilerlemiş. Bu her konuda olabilir. İş konusu, kariyer, aile, sizinle ilgili bu konuda bir cesaret göstermesi gerektiğinin farkında. Çünkü bu kararsız enerjiler en fazla da benim psikolojimi bozuyor. O yüzden de ben tutarlı olmalıyım, net olmalıyım. İlerliyorsam adam gibi ilerlemeliyim. İlerliyorsam düzgün bir şekilde ilerlemeliyim şeklinde düşünüyor. Ve bu yüzden de cesarete gelmiş gibi gözüküyor. Yani enerji anlamında cesareti yüksek arkadaşlar. Evet, peki. Şimdi gelelim bakalım bu gece sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti. Buna da bir bakalım. Evet. Evet, bakın aşıklar kartı. Görüyor musunuz? Geldi bile. Evet, şuradan da devam edelim.
Evet, bakın çok koordineli çıktı. Takip kartı hemen üstüne yine Kılıç Prensi ki o da takip etmek, stalklamak enerjilerini verir bize. Sizi çok yoğun bir şekilde takip ediyor arkadaşlar. Yakın yakın yerlerde oturuyorsunuz, belki orada size bakıyor. Belki sosyal medya üzerinden bakıyor ama burada bir takip etme durumu kesinlikle var mı? Var arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle olan durumlarda bazı şeyleri durdurmuş olabilir. Bazı şeyleri askıya almış olabilir. Bu gün sonunda bu kişide gerçekten büyük bir çatışmaya sebebiyet veriyor. Ya da kendi aranızda yaşadığınız bazı fikir ayrımı ve çatışmalardan dolayı bu şekilde donan, duran bir süreciniz olabilir. Yani kişinin isteği dışında ya da sizin isteğiniz dışında öylesine hani akışta gerçekleşen bir donma, durdurma durumu da olabilir. Ama bilinçsiz ya da bilinçli olsun, ne olursa olsun bu durumun şifalanmasını istiyor kişi. Yani olaylara tekrar hareket katmak, aranızdaki problemleri, çatışmaları çözmek ve akışı tekrar hayata geçirmek istiyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki sevginin iyileştirici gücünü kullanmak istiyorum ve benim kalbim şu anda gerçekten o kişiye karşı yoğun bir sevgi içinde ve ben kalbimin yolunu izlemek istiyorum. Çünkü kendimi ve onu ancak bu şekilde onurlandırabilirim. Kendimi ve onu ancak bu şekilde iyileştirebilirim. Bu manada kişi bu şifayı ilişkiye katacak, ilişkiyi düzeltecek, ilişkiyi o durağanlıktan çıkaracak, çatışmadan çıkaracak kişinin kendisi olduğunun farkına varmış. Dolayısıyla da bunu yapacak olan kişi benim üzerime ne düşüyorsa yapmalıyım dediği bir durum var. Bakın burada da cesaret kartı çıktı. Bu kişi cesur bir adımla sizden özür dileyebilir. Affedilmek isteyebilir. Çünkü burada kupa ikilisi çıktı arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz bu insanla ruh eşisiniz. Burada kişi sizinle yüz yüze gelmeyi çok istiyor. Ve diyor ki ben ancak onunla dengeli bir ilişki yaşayabilirim. Çünkü her ikimiz de ne fazla duygusalız ne fazla mantıklıyız. Her ikisi bizde dengede. Dolayısıyla burada mizaçlarınızın uyuştuğunu ve bu anlamda da birbirinize hem duygu hem mantık sağlayabilen güzel, ideal bir dengenin ilişkinin içinde olabileceğinizi söyler. Ki zaten kupa ikilisi biliyorsunuz dengeli, istikrarlı ilerleyen, alma verme dengesinin tam bir şekilde oturduğu, aşırılıkların olmadığı bir ilişkiyi bizlere verir. Dolayısıyla kişi burada güzel bir adımla gelmek istiyor, cesur adımlarla gelmek istiyor. Yani bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir teklifle, bir davetle size gelecek ve bir şekilde cesaretimi göstereceğim ya da o bir araya gelme teklifini kabul ederse orada ona bazı konularla ilgili ne kadar üzüntülü olduğumu, aslında en az onun kadar benim de huzursuz olduğumu, acı çektiğimi ve bir şeylere niyetli olduğumu ona açıklayacağım diyor. Dolayısıyla burada bir teklif durumu var arkadaşlar. Çünkü kişi sizi çok özlemiş. Bakın çok yoğun bir özlem duygusu var.
Ve ne diyor biliyor musunuz? En zoru özlemektir. Geçmişi tam da olduğu gibi hatırla. Zihninin oyunlarına kapılmadan, anılarını daha iyi ya da daha kötü yapmadan diyor. Yani aranızdaki anılara saygısı çok büyük ve bu anılar ister iyi olsun ister kötü olsun kişi bunları olduğu gibi hatırlıyor ve diyor ki kötü şeyler yaşamış olsak bile bunları değiştirmiyorum. Bunlar bizim yaşamamız gereken şeylerdi. O yüzden lütfen sen de böyle yap ya da inşallah sen de böyle yapıyorsundur şeklinde düşünüyor arkadaşlar. Bunun dışında birlikte çekilmiş fotoğraflarınız varsa bunlara bakıyor olabilir. Sizin fotoğrafınıza bakıyor olabilir. Dolayısıyla bu fotoğraflara baktığında ya da aklından yaşanmışlıkları geçirdiğinde, hatırladığında özlem duygusu çok daha baskın bir şekilde açığa çıkıyor. Ve bu kişi dediğim gibi bu ilişkide aslında bir şeylerin hallolması için ve durağanlıktan çıkması, çok daha atağa kalkan bir ilişki olması için kendisini çaba göstermesi gerektiğinin farkında. Ve burada da bunu söylüyor. Diyor ki yani bir şeylerin anahtarı bende. Hani artık sen yapacağını yaptın. Bundan sonrası için ilerlemek, harekete geçmek benim elimde. Hatta burada ayrı oturanlar varsa, uzakta oturanlar varsa sizin yanınıza gelmek, belki bunun da aranızdaki problemleri halledeceğini düşünüyor. Bir araya gelirsek, konuşursak, yüz yüze bakarsak, göz göze bakarsak sorunları daha iyi bir şekilde aşabileceğiz. Buna da inanıyorum. Ve bunun için bazı olasılıkları düşünüyorum diyor. Yani burada bir fırsat yakalamaya çalışan, hayatında bu fırsatı düzenlemeye çalışan biri var. Belki çalışıyordur, vakit bulamadığı için gelemiyordur. Mesela bunun için uygun bir zaman bulmaya çalışıyor olabilir. Ya da bunun gibi değişik fırsatları oluşturmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ve ne diyor biliyor musunuz? Dünya sonsuz olasılıklar denizidir. Şu an içinde bulunduğumuz durumla ilgili aslında aklıma daha önce gelmeyen pek çok seçenek aklıma geliyor ve ben bunları uygulamak istiyorum diyor. Yani çözüme açık ve pek çok konuda iplerin kendi elinde olduğunu bilen, çözüm noktasında kendisinin aktif olması gerektiğini bilen bir insan söz konusu. Ve bu kişi sonbahar aylarını verdi burada. Sonbahar aylarından bu yana size karşı duygularının gerçekten çok yoğun olduğunu, belki öncesinde bunları fark etmediğini ama sonbahar aylarından itibaren duygularının çok fazla farkına vardığını, bu duygunun onu tabiri caizse alev alev yaktığını, çünkü arada çok yoğun bir kimyanın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki kesinlikle o çok samimi bir kadın, çok sadık, çok eğlenceli ve bana ilham veren bir kadın. Onun ruhunun güzelliğini görüyorum ve onun ruhunun güzelliği benim ona olan aşkımı ve tutkumu arttırıyor, istek ve arzumu arttırıyor. Çünkü Salt dış görünüşten ibaret olmayan biri, sadece dış görünüşü değil, ruhu da çok güzel olan biri ve en önemlisi de benim ruhumu da yakalamayı biliyor dediği bir durumu var. Dolayısıyla bu kişi sizinle yaklaşan güzel günleri hissettiğini ve sizin bu yolda ona gerçekten samimi, sadık bir şekilde eşlik edebileceğinizi söylüyor. Ve diyor ki kimyam çok fazla, ona çok fazla çekiliyorum. Bedenen ve ruhen beni çok çekip alan biri diye söylüyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla şu anda bu kişiyle uzaksanız kesinlikle bundan dolayı çok büyük bir keder içinde. Belki bu durumun şu anda zorunluluktan olduğunu söylüyor. Ya da belki önceden bu uzaklık bu kişiyi yaralamıyordu ama şu anda diyor ki gerçekten hani üzülüyorum. Gerçekten şu anda bir şeylerle yüzleşiyorum. Bir yandan bir şeyleri olduğu gibi kabul etmek istiyorum ama bir yandan kabul edemediğim şeyler var. Aslında ben onunla tam ve bütün hissetmek ve gerçekten bir ilişki yaşamak, gerçekten tüm manasıyla, tam anlamıyla bir ilişki içinde mevcut olmak istiyorum. Ona söz vermek istiyorum, onun elini tutmak istiyorum diyor. Belki onun elini bıraktım, belki ondan uzağım, belki ona bazı sözlerle gidemedim. Bazı beklentilerini boşa çıkardım ama ben artık bir söz vermek istiyorum, o elleri tutmak istiyorum diyor. Dolayısıyla kişi şu anda böyle bir durumda arkadaşlar. Bu şekilde çıktı bilgiler. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için güzel gelişmeler olsun diliyorum ve burada çıkan tüm olumlu durumlar gerçeğe dönüşsün inşallah. Rumi'den birkaç cümle alalım bakalım. Evet, ilk cümlemiz: bu yolda ruhlar korku ile denenir. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Ve dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Evet. Belki de bazı şeyler bizim hissettiğimiz gibi değildir. Ya da belki de bizim bildiğimiz gibi değildir arkadaşlar. Biraz bu konuyla ilgili bir açıklama geldi. Tekrar bir gözden geçirmekte fayda var. Gerçek olduğunu düşündüğünüz şeyler yalan olabilir ya da yalan gibi gördüğünüz şeyler son derece gerçek ve samimi olabilir. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.